Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün M S I kapsülleri açacağız. Yanımda Hasan var.
Merhaba.
Merhaba. Girişe bak Allah'ım yarabbim.
Kes lan.
Bizim kuşlar susmuyor yine ya. Neyse susmasına sıkıntı yok. altı tane kutu aldık. Bir tanesini açtık. Bunlar çıktı. Ee, kutuyu bilmeyenler için söyleyeyim. İçinden üç tane kostüm çıkıyor. Garanti. Şampiyon çıkma olasılığı yok. Totem çıkma olasılığı yok. Hani öyle diyebiliyorum. Çıkarsa faka basarız. üç tane cevher çıkma olasılığı var. Bir tane çıkıyor genelde ama. Ve cevher çıkma olasılığı yükseltilmiş. Anahtar falan gerekmiyor. altı yüz R P karşılığında mağazadan alabiliyorsunuz. Şu anda Hasan senin için mi açayım ilkini kanki? Ne yapak?
Aç benim için aç kanka, bakalım ne çıkacak.
Bir bok çıkmazsa ama ben sana sorarım.
Hadi bakalım.
Haydi bismillah. Ya Allah bismillah. Hadi lan. Kanki yine aynısını çıktı ya. Oğlum dünyaları çıka yıkan e, Trundle, dünyaları yıkan Nautilus.
Güzel çıktı.
Şey çıkma T P Orianna.
Güzel bence.
Ee. Orianna'nın yeni kostümü çıksa bak, bu arada iki tane yeni kostüm var. Onlardan biri çıkarsa çok iyi olur. Fosil ko- Aa bak bu çok güzel.
Fosil. Evet.
Bak bu gerçekten güzel. İlki de biraz güzel ama T P A Orianna'yı pek şey yapmam. Orianna oynuyorum gerçi ama. Şu kaçmış? dokuz yüz yetmiş beş mi? Evet. dokuz yüz yetmiş beş. Değil mi? Evet. Bu yedi yüz elli, bu yedi yüz. Aa, eski tipi. Ulan dokuz yüz yetmiş beşmiş bu.
Evet.
Aa, bir tane astronot Teemo var. Ben... Oğlum ya ben Teemo'yu açmayı istiyorum da abim istemiyor ya. Neyse kanki ikincisini kime açalım? Ha?
Bana.
Ya sıçar. Tövbe tövbe. <laughs> Başlayacağım sana, her şeyi sana mı açacağım lan?
Yap.
Ceyhun'a mı açalım bunu da? Ha?
Bilmiyorum ki, aç birine ya. Aç kuşlar için aç.
Tamam kanki kuşlar için gelsin. Hadi lan. Aha! Ulan abimin istediği çıktı.
Aa, aa.
Challenger Ahri. Of Allah'ım. Of a ulan abim istiyordu lan bunu.
Hey.
Kuşlar. O Hasan!
O siktir.
Of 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 of.
O siko be.
Asikome. Oha. Oğlum süper lan. Oğlum. Lan bu bende var.
Ne çıktı?
Oğlum kara kuzgun LeBlanc çıktı lan.
O siko be.
Oğlum. Ama bu bende var ya. Of.
Olsun, şey yaparsın. Birleştirirsin.
Yok oğlum bir birleştirme yapmayacağız. Abi bölüm sonucu canavarı of. Efsane lan. Bak şu an ikide iki, ikide iki şu an var ya on numara gidiyoruz.
Çok güzel kostümler çıktı.
Olmadı ben bir, bir parti daha açacağım lan. Hadi kanki bunu kime açalım? Bak kuşları açtık çok iyi geldi. Bu sefer yine kuşları açarsak kötü gelecek gibi hissediyorum.
Şey aç.
Oy oğlum düşünüyorum düşünüyorum kime açsam. Kanki takipçiler için açalım bunu.
Aç aç hadi.
İzleyenler için gelsin hadi. Ya Allah bismillah.
Hayır.
<laughs> Kesin hiçbir şey çıkmayacak.
Ee, <laughs>
Hadi bismillah.
Aa, o.
Ee, ya Alistar oynuyorum. Support oynuyorum da yani Alistar'ı da çok yani ya ee, çöp.
Mömo Alistar çıksa güzeldi ya. Ne çıktı?
Çöp güçlendirilmiş sig Sigmund.
Yo güzel.
Ya oğlum Singed'ı sevmiyorum ben.
E, şey o bin üç yüz elli kutu.
Oynamıyorum da. Kanki cevher çıkmıyor bıçak işi arayanlar. Ee. Gerçi aslında bu kostüm güzel biliyor musun? Aslında T P Orianna yerine bunu açabilirim.
Bakarık.
Kanki şu an bence çok iyi lan. Abi yani şu an değdi. Cidden hani kutuyu almaya değiyor bence. Kanki diğerini kime açıyoruz? Hadi. Kanki Zekeriya Hoca için açalım.
Deri benim için. La boş ver benim için.
<laughs> Şey için açayım. Ya oğlum başlayacağım sana. Ben bunu kendim için açacağım lan. Dur bakayım.
Ya aç lan. Aç kendin için açacağım bak ne çıkacak. Aç da gör.
Aynen ha hiçbir şey çıkmayacak gibi geliyor içimden.
Aç da gör.
Oğlum bire iki ne yazıyor burada?
Açtık ya beş tane.
dört tane açtık kanki şu an. Sonuncu bu iki tane daha var gibi gözüktü sanki.
Tamam al.
Dur bakayım.
İki tane daha var işte.
Ya, aa iki tane daha var. Oo çok iyi. Çok iyi. Kanki hadi bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatim indirelim. Hadi lan açalım.
Baş çıktı, baş çıktı.
Oo. Abi bak bak bu güzel. Bende Z kostümü yoktu. Oğlum cevher çıkmıyor. Bu ne lan?
Oo Siko be. Ulan çok güzel kostüm o.
Bu güzel miydi lan? Kanki bak ben bunu bilmiyorum. Hani şeyi biliyorum, kostüm biliyorum da hani nasıl bir görüntüsü var şeyini hiç bilmiyorum.
Çok süper bir şey kanki o.
Of! Bak bu açılır.
Oğlum her ondan iki tane oldu ama.
Yok oğlum şey diğeri S K T.
Yok. Parista. Ha eski T. Ha.
Oğlum cevher çıkmıyor lan.
Yani çıkıp ne yapacak on taneyi?
Ya gerçi on tane nasıl birleştireceğiz? Kanka son bir tane kaldı.
Oğlum Supermassive kazansın lan.
Kazanmaz.
İnşallah alır şey maçını da. Neyse. Konumuz o değil kanki. Hadi lan bunu kimin ne yapalım, bunu kimin için açalım?
Aç bunu benim için aç.
Kanki senin için aç. Bak kuşlar için açtım, neler çıktı görüyorsun gözü pek.
Chucky için aç lan, Chucky Chucky.
Çak için mi açalım?
Ha, Chucky için aç.
<laughs> Oğlum ya o ya oğlum o zaten seni sevmiyor.
Aç aç. E, efsane bir kostüm çıkacak.
Baş çıkacak bak Hasan.
Aç lan. Lux'un kostümü çıkacak. Aa dedim.
Lux mı? Emin misin lan?
Ha, aç lan. Aç lan.
Tamam kanki bu Chucky için gelsin. Hadi bakalım. S K T bir Ryze. Aa, Ryze oynamam.
Güzel.
Ryze oynamam ki. Ya şey yapma. Bak.
Güzel.
Bu güzel. Ya bu cidden güzel. dokuz yüz yetmiş beşlik herhalde. Hurdacı Trundle. Eh. Bir tane Trundle çıktı lan bize değil mi?
Ha.
Bitti. Bakalım şimdi ne çıktı. Kanki şimdi Astronot Teemo. Bıçak işi Orianna.
Açma onu.
Yok kanki açmayacağım zaten. Onu akşam başka zaman açacağım etken işte. Dünyaları yıkan Trundle daha iyi lan. Diğeri hurdacı Trundle nerede lan?
Evet.
Aa, bu. yedi yüz elli, o da yedi yüz elli. Kanki hurdacı Trundle'da ama yağ akıyordu değil mi E'sinde böyle? Vıcık vıcık.
Galiba şeye baksana bir.
Ama bu daha güzel ya.
Singet'i, Singet ne kadarmış bir baksana.
Hangisi? Şey güçlendirilmiş dokuz yüz yetmiş beş kanka.
Kostümü. Ha.
Ama Singed'ı Singed'ı işte, Singed'ı oynamıyorum ben ya.
Kartus'a bak bakayım bir.
Kartus abisi nerede? Kartus abisi.
D L B'nin yanına.
beş yüz yirmi kanki çöp. Çöp. Ya ben bunu direkt eritirim büyük ihtimal. Ama bak Kog'Maw büyük ihtimal Kog'Maw'ı açarım. Bölüm sonu canavarı Veigar direkt.
Lan şampiyon mevcut değil diyor. Nereye açacağım?
Şeyi neyi lan? Kog'Maw'ı mı?
Ha.
E kolay, hemen alırım ki ben onu. Biriktirip alırım. Ben bunu garanti açarım yani. Bekleteceğim ben bunu. Ben bunu direkt açacağım. Oğlum zaten yirmi tane şampiyon eksik lan. Veigar direkt açılacak abi. Bak bu kesin. Na- Nautilus. Aa, Nautilus şüpheli. Trundle'ı belki açarım. Tryndamere açılabilir. Bak bir, iki, üç. Gözü pek ahri direkt. Kesin. LeBlanc zaten bende var. Aa, kanki şampiyonlar şampiyonu Kalista belki. S K T bir Z garanti. T P A Orianna mı yoksa bıçak işi Orianna mı? Kanka bıçak işi daha iyi ya.
Bıçak işi ya.
Aynen aynen. Teemo'yu açmayacağım abi.
Tamam hadi oyuna gel.
Kanki tamam ne?
<laughs>
<laughs> Tamam kanka hadi bir elveda de bakayım. Hadi başka videoda görüşürüz de bakayım hadi. Konuş lan.